Herkese merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Eğitim serimizin ikinci videosunda sizlere blockchain'de node nedir ve biz bu node'ları niye kuruyoruz, bunlara değineceğiz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaştığımız içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Node'ları tam olarak öğrenebilmemiz için arkadaşlar sizlere blockchain'in temel mantığını anlatarak başlayalım. Bu kısımda arkadaşlar biraz kafanız karışabilir ancak nasıl çalıştığını öğrenmek hepimizin yararına olacaktır. Her yerde duyduğumuz blockchain güvenlidir. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Güvenliği nasıl sağlıyor? Dilerseniz blockchain'in temel mantığını anlatarak videomuza başlayalım. Blockchain 2008 yılında temelleri atılmış, 2009 yılında ise Bitcoin ile tanınmaya başlamıştır. Bu teknoloji dağıtık bir kayıt defteri olarak tanımlanmaktadır. Daha kapsamlı bir tanımıyla blockchain dağıtık olan, paylaşılabilen, şifrelenmiş ve geri dönüşü olmayan bir bilgi deposudur. Sistemi kullanan kullanıcılar arasındaki işlemleri doğrulayarak saklayan bir sistemdir. Bu tanım kısımlarını geçiyorum arkadaşlar. Bizler için asıl önemli olan blockchain'in mantığı. Blockchain'de işlemler blok denilen yapılar halinde tutulur ve bu bloklar birbirine art arda bağlanarak bir zincir oluşturur. Bu yüzden zaten blok ve chain kelimelerinin birleşmesiyle blockchain ismi ortaya çıkmıştır. Blockchain'de herhangi bir işlem gerçekleştiğinde mevcut ağ üzerinde yayınlanır, sisteme dahil olan herkes, yani her düğüm bu işlemi onaylayarak kaydını tutar. Bu sayede blok doğrulanır ve sonrasında bu bilgi asla değiştirilemez veya silinemez. Burada düğümden kastımız aslında şu arkadaşlar. Sistemde bulunan her bir kullanıcıyı ifade eder. Sisteme katılan her kullanıcı sistemin bir kopyasını, yani kayıt defterini, bir başka deyişle de veri tabanına sahiptir. Bu sayede üçüncü taraf bir aracı ortadan kaldırılır. Zaten blockchain'in merkeziyetsizliği de bu şekilde sağlanır. Buraya kadar anlattıklarımız arkadaşlar blockchain'in temel yapısıydı. Şimdi ise güven mekanizmasını biraz daha inceleyelim ve biraz daha derinlere inelim. Akılda kalıcı olması açısından bir örnek üzerinden devam edeceğiz. Blockchain'de bloklar oluşurken belirli bir kural yapısına göre hareket ediyor. Yani bunlar kayıt yapısı, sıra yapısı ve dağıtık yapısı dediğimiz yapılara uygun olarak oluşuyor. Şimdi bunlara biraz daha detaylı bakalım ve bir örnek üzerinden sizlere anlatalım. Blockchain teknolojisinde veri her zaman belirli bir sıra sistemi ile kayıt altına alınır. Bunu daha iyi anlamak için kurgusal ama basit bir canlandırma yapalım. Bunun için okuldaki yoklama sistemini baz alalım. Bir sınıftaki hocanın blockchain yapısını sınıftaki öğrencilere anlatmak için bir deney yaptığını varsayalım. Hoca derse girer ve boş bir kağıt verir. En baştan başlayarak sırayla herkes adını, soyadını, imzasını ve bugünün tarihini yazmasını ister. Normalde de bu zaten bu şekilde işler. Blockchain kayıt sistemi de temelde bu örneğe benziyor. Kağıda yazdığımız isimler veriyi ifade eder. İsmini ilk yazan kişinin belirlediği kural çerçevesinde devam eder. İsmini ilk yazan kişiye blockchain'de Genesis bloğu diyoruz. Burada da zaten belirttiğimiz gibi blok 0 yani Genesis bloğu olarak adlandırılır.
Şu anda ekranda gördüğünüz fotoğrafta Bitcoin'in ilk bloğunu görüyorsunuz. Genesis bloğunda belirlenen kurallar çerçevesinde diğer bloklar aynı şekilde üretiliyor ve zincire ekleniyor. Ancak temel olarak baz alınan kural ilk blokta yani Genesis bloğunda oluşturulmuştur. Ayrıca blockchain sisteminde tarihten kastımız zaman akışıdır. Yani örnekte olduğu gibi herkes aynı gün aynı şeyi yaptığı için tarih aynı olarak düşünüyor olabilirsiniz. Ancak burada tarihten kastımız bu değil, anlık zaman. Bunu saniye cinsinden de düşünebilirsiniz. Böylece her blok kendi imzasına sahip belirli bir zamanda kaydı oluşturulan ve belirli bir sıra ile arka arkaya dizilerek blockchain'i oluşturur. Bu örnek ile blockchain'in kayıt yapısını öğrenmiş olduk. Şimdi blockchain'deki sıra yapısına bakalım. Sıra yapısını anlamak için verdiğimiz yoklama örneğinden yine devam edelim. Hocamız biraz pimpirik bir hoca olsun ve sıra yapısını anlatmak için şöyle bir kural ortaya atsın. Listeye sonradan eklenme veya birbiri yerine imza atmaların önüne geçmek için herkes kendinden bir önceki kişinin bulunduğu satırı da doğrulayıp imza atacak. Bunu üniversite okuyan arkadaşlarımız daha iyi bilir. Bazen derse gitmediğimizde kendi yerimize arkadaşımıza imza attırıyorduk. Artık bu yeni yapıda yapılabilecek herhangi bir değişiklik kendisinden bir önceki kişinin imzasına da sahip olacağı için yoklama defteri dikkatlice, yani zincirimiz dikkatlice kontrol edildiğinde sıranın bozulduğu rahatlıkla anlaşılabilir. Bu şekilde devam ettiğinde ilk kişi hariç herkes bir önceki kişinin de imzasını eklemiş olacak. Resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk Genesis bloğumuz boş kalıyor. Yani imza sadece kendi imzasına sahip. Ancak ondan sonraki gelen tüm bloklar kendinden bir önceki gelen bloğun imzasını taşıyor. Böylece blockchain'deki sıralı kayıt yapısı dediğimiz yapı mümkün hale geliyor. Son olarak arkadaşlar dağıtık yapısını öğrenelim. Hocanın dağıtık yapıyı anlatmak için başvurduğu yöntem ise şu oluyor. Herkese boş bir kağıt veriyor ve herkesin kağıda aynı sırayla herkesin ismini yazıp isimlere sahip kişilere imzalatmasını istiyor. Ayrıca sıra yapısında anlattığımız gibi herkes kendinden sonra gelen kişiyi de doğrulayıp imza atıyor. Yani bu şekilde sınıftaki herkes de kopyalanmış haliyle değil, onaylanmış ve doğrulanmış haliyle birer kopya bulunuyor. Artık belirli bir kayıt ve sıraya sahip, üretilen zincirin kopyalarının herkese dağıtıldığı bir yapıya sahibiz. İşte burada da dağıtık yapıdan kastımız budur. Merkezi bir sistemde sadece merkezde veri bulunurken diğer herkes veriyi merkezden alır. Merkeziyetsiz bir sistem dediğimiz sistemde ise birçok noktada merkez yani veri olabiliyor. Ancak dağıtık yapısında herkeste tüm veri bulunabiliyor. Bu durumda herhangi bir kişinin sıralama üzerinde gerçekleştirebileceği bir manipülasyon veya hile fark edilecektir. Çünkü çoğunluk ellerindeki kayıtları birbiriyle karşılaştırıp çoğunluğun uzlaştığı yapıya, yani mutabık kaldığı dediğimiz yapıya güvenmeye devam edecek ve hile yapmaya çalışanlar fark edilecektir. Blockchain teknolojisi de tam olarak bizlere aynı yapıyı sunuyor. Veri sadece bir merkez veya merkez grubu tarafından değil, sisteme dahil olan herkes tarafından kayıt altına alınıyor. Burada tarafların birbirini tanıması gerekmediği gibi güveni sağlayan şey kişiler arasındaki ilişkiler değil, sistemin en başta yani Genesis bloğunda belirlenen kurallar ve bu kurallar dahilinde üretilen kayıt zincirinin herkese dağıtılmasıdır. İşte güven Geleceğin teknolojisi dediğimiz sistem kısaca bu ve biz node kurarken bu sistemin bir kopyasını kuruyoruz. Kısaca biz bu sistemin içinde küçücük bir nokta değil, sistemin kendisi olmak için node kuruyoruz. İkinci videomuzda sizlere blockchain'in temel mimarisini anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda ise node türlerine değineceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.